Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mobile Legends oynuyoruz. İlk oyunlarımızdan birisi. Mobile Legends'i bilen herkes var. 1 milyon kişi bu oyunu oynuyor. Türkler vardır. Ben Powerus'u seçeyim. Bu oyunun amacı maç oynamak arkadaşlar. Bu maçı yenmek ve bu parayla karakter almak arkadaşlar. Ve benim adım geldi hiyar 25 25. Tabii ki de Erzurumluyuz. Ve Orçun da yanımda arkadaşlar. Orçun.
Yeah boy. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu arada yarın da video çekeceğiz eğer zamanımız olursa.
Ve isterseniz.
Ve isterseniz tabii ki. Eğer bu videoyu 10 like gelirse Yasin'le beraber, işte geldi Hiyar'la beraber video çekeceğiz.
Ama arkadaşlar yani 10 like gelmesini beklemiyorum. Yani en fazla 3 like, 2 like gelecek. Ya 13 abone olması yani 13 like gelmesi değil Orçun. 10 like gelmesi değil. 2 3, ondan sonra 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ondan sonra 1000, 2000, 3000.
Kanka gelmez ya olmaz.
Öyle devam edeceğiz.
Kanka hadi gel.
Orçun 25 25. İkimiz de tabii ki de Erzurum'da yaşadığımız için 25 koyuyoruz. Normalde koymayız ve üçlü combo gidiyoruz. Ben bu oyunu anlatayım size. Bilmeyenler, bilenler vardır. Bu oyunda ya da ben anlatmayayım.
Evet kanka ya, çok saçma olur.
Siz anlarsınız zaten arkadaşlar. Bence. Ya anlamayan da ne yapayım ben yani. Hoppa! Aa, ben öldürdüm ama onu.
Kanka
What?
ben şu küçükleri alıyorum.
Adama saldır adama. Kanka. Tamam tamam, dalma ya. Öldün. Niye dalıyorsun adamlara dedik ya. Kafasına dalıyor.
Dalmam bir daha.
Dalma dalma. O sarı yeri geçme. Bak bizimkiler yapıyor. Ben niye geçmiyorum abi, siz geçiyorsunuz. Allah Allah. Akkay kardeşim, bana yaklaşma. Şimdi yaklaşabilirsin.
Kanka yukarıya bak ne yazmışım.
Arkadaşlar bu karakteri ben kendim aldım. Elmas falan hiç kullanmadım. Ben tabii ki de para kullanamıyorum. Ya bu yaşta yani para kullanan da ne diyeyim.
Yani yuh diyeyim. Hop, benden bir kill gitti.
Kanka aldım.
Arkadaşlar şu yukarıdaki şey, şu yukarıdaki iskelet kafası kaç kere öldün? Şu kılıçta kaç kere öldürdün? Şu elde sıkmış el, o da kaç kere yardım ettin arkadaşlarına, takım arkadaşlarına. O. Lan niye Orçun ortaya gidiyorsun ya? Kafayı yedirteceğiniz beni.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Benim telefon bozuldu.
Hele ya, hep öldünüz ya. Ben ne yapayım ben size ya? Şurada pro pro oynuyoruz ya. Gel. Gel kankam gel. Hadi.
Kanka eğer banayı seçmeseylerdi ben banayı seçecektim ya.
Hadi gel. Gelin lan. 2'ye 1 hadi. 2'ye 1 hayırdır? 2'ye 1 be. Of, iyi öldürdüm. Bam bam.
Ya bir gel.
Ya helal Orçun.
Gel.
Ama ben öldürmüşüm, haksızlık. Ben atladım adamın üstüne. Sıçrama bitti. Bu 40 saniye sen beklesen. Hoşuna gider mi Orçun? Beleşten şey alıyor ya. Kill. Kaç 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 kaç. Lan Orçun gel. Arkadaşlar ben tabii ki de küfür etmiyorum. Küfür eder falan filan yok. Bana ağzıma layık değil küfür. Ya küfür biliyorum ama söylemiyorum. Orçun söyler yani. Değil mi Orçun? Ne saldır ne basıyorsun?
Kanka saldır saldır.
Sen basıyorsun, adam demiyor saldır.
Hayır oğlum ben basıyorum işte. Ben basmak istiyorum.
Of be, seri katilim abi. Ben Poferus'la en iyi oynadığım karakter biridir. Zilong'la 23 adam öldürdüm.
Kanka ben bu taraftan gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu oyunu anlamayanlar, biz oynuyoruz, anlarsınız siz. Gittikçe yani oyunu oynayarak anlarsınız. Gel gel. Kaç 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 kaç. Kaç kanka, dalma dalma.
Hadi.
Öl, bana ne oğlum, öl.
Ya.
Ben yardım etmiyorum sana. Sen kaşınıyorsun Orçun.
Niye? Tamam bundan sonra kaşınmayacağım. Sen de kaşınacağım bak şimdi.
Gel. Gel hadi hadi.
O senin panda öldürür.
Ne oldu ne oldu, hadi gel.
Öldürürüm ama hemencikten kaçıyorum.
Kanka.
Ultim geldi mi? Gel ne yapacağım? Gel de yapacağını gör.
Kanka geliyorum.
Hadi. Hadi. Gel bak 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 kaçıyorum. Ay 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 kaçıyorum bak bak. Ya Orçun ne kil bir çalıcısın ya.
<laughs>
Al. Ben de senin kilini çalırım.
Ne yapayım?
Dolmayı. Arkadaşlar Orçun'un terbiyesizliğini dinlemeyin. Öyle şeyler demeyin. Normalde banlamıştım bu Orçun'u. Şükretsin ki banlamadım.
Kanka ben uzaktan vuruyorum.
Vuramıyorum ki şu anda.
Hani vuramıyordun mu?
Vuramıyorsun. Orçun öldü.
Hayır.
Goodbye kardeş. Goodbye. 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 Goodbye morning.
Nani?
Goodbye.
Gebereceğim lan.
Goodbye. Goodbye.
Adamlar 11.
Goodbye morning. Goodbye.
Kanka oğlum.
Gel lan hayırdır. Ay kaçıyorum ben acaba. Oo. Aa kaçıyorum ben, kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Bak kaçmayana saldırıyorlar abi. Bak kaçıyorum. Ama bunun canı azaldığı için tabii ki de beleşçiden kaçar. Ölmemek için. En iyi öldüren benimdir ya. Evet. Baksana karşı takıma 5 kişi öldürmüş.
Yanına geldim kanka.
5 kişi öldüren benim. Şöyle. Kır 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 kır. Allahu Ekber, ölüyorum ölüyorum. Allah. Öldürüyordu lan.
Oğlum her yerden dalıyorlar.
Oha. Hayır hayır kule saldırdı bana. Normal birisi saldırmadı. Kule saldırdı. Ben delirdim galiba lan Orçun. Hele hele. Ben ne yapıyorum be? Dayı oğlu. Dayı oğlu. Ya. Helal. Ama ben şu kontrolü atsaydım ben öldürmüştüm ya. Bir şey olmaz. Benden öndeydin şükret ki. Ben ışınlanıyorum kanka. Enerjim çok azaldı. Sen de ışınlan, canın çok az. Orçun ışınlan. Öldün. <laughs> Kaç kere öldün lan? 5 kere ölmüş ayı.
5.
Kim ateş ediyor ya?
Kanka sana geri çekil diyorum.
Deme. Ben geri çekilecek adam mıyım? He? Ben geri çekilecek adam mıyım oğlum?
Hayır.
Bak akayı. Kaşınmayın. Yeter ama artık kaşınmayın. Po rakipsiz.
Oğlum çocuk hiç ölmedi lan. Kanka bundan sonra gerçek yüzümü gösteriyorum. Hazır mısın?
Ne? Hadi göster gerçek yüzünü.
Tamam.
Hadi. Hadi göster hadi.
O sana gerçek yüzüm.
Hadi. Hadi ne yapacağım? Hadi söyle ne yapacağım. <laughs> Gerçek yüzün bu mu?
Lan oğlum adamlar bana dalıyor lan. Tabii ölürüm.
Gelin lan, ben sizden korku mu var?
Kanka ben Bane'yi seçersem güzel oynarım.
Her şey bana mi? Hayır. Uhu.
Yoksa kötü oynuyorum ya.
8 kişi öldürdüm. 8. Ben tabii MVP'yim.
Öldün mü?
%100. Ne?
Öldün mü hiç?
Yo. Ben deliyim deli. Bu oyunu ben bitirdim arkadaşlar bildiğin ya.
Ne?
Şu en sevdiğim arkadaşım. Aa işte karakter ya. Çok seviyorum bu karakteri. Öpeyim anından karakter.
Dur kanka.
Boom. Di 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 boom. Boom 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 boom. Hop. Sen kaç kişi öldürmüşsün? 4. Ben 8.
Benden 4 fazla kişi öldürmüşsün.
Ben ayılık yapıyorum bu oyunda galiba ya. Cidden ayı oldum ben bu oyunda.
E biz bu oyunu yendik ki.
Hayır. Hayır gelme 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 gelme. Canımı çok azalttı. Canımı çok azalttı. Az kalsın öldürüyordu ya.
Kanka ölürsen arkanda biz varız. Hatta ben varım lan.
Önümde olsan daha iyi kanka. Sen ölürsün. <laughs> Gelin gelin arkamda olanlar gelin. Ben ölmem kanka, ölmem. Yaklaşma şu hakkayı. Hayırdır oğlum? Hayırdır siz? Hayırdır?
Hayırdır lan? Kime şekil şükül yapıyorsunuz oğlum? Kime? Bana yapıyorsanız başka birisine yapın bence.
Kanka efsanevi oldun ha.
Oğlum manyak olacağım ben, manyak. Miniyak diyecek bildiğin. 10 kere öldürmüşüm. Ben yarısını öldürmüşüm lan. Gelsene. Buradayım.
Kanka sen öldün mü?
Yo. Işınlandım, canın azaldı ya.
Düşünün.
Ya 0 öldüm. 10 kere öldürdüm. 5 kere de yardımım var. Ya ben kesin MVP'yim de.
Benim 6 kere yardımım var. Kanka benim 6 kere yardımım var.
İyi. Benden bir fazla ne hayırdır yani. Siz hayırdır kardeş. Yine bana karışıyorsunuz.
Kanka ben dalmayacağım çünkü.
Bana dalan ölüyor. Böyle bildiğin öyle yani. Pat! Aa ölmedi. Sen öl bari.
Kanka Lord geliştirildi diyor.
Hoppala. Oğlum ben ne yapıyorum?
Kanka şuradaki canavarı öldürsene bizden olsun.
Bekle. Orçun da tabii oyunu biliyor. Ben öğrettim ona. Beleşten oyun kazanıyor Orçun da.
Ha. Beleş beleş.
Vurma, vurma. Sıkıştırdı beni, sıkıştırdı.
Kanka neredesin?
Arkadaşlar yardım etsiniz. Ha?
Kanka neredesin kanka?
Ben seni öldürmeden... Hayır, hayır ya, hayır, hayır ya.
Öldün mü?
Evet, bir ölüşüm var. Allah rahmet eylesin bana.
Tövbe tövbe. Sanki gerçek hayatta lan.
Şu bizimkiler galiba beyinsiz ya. Ya yarım canla dalıyor adama ya.
Sen tabii.
Bu kadar beynin varsa. Ne diyeyim ben size ya. Kanka dalma, dalma onlara. Ben seni korurum. Dur 6, 5, 4, 3. Gel Lord'a dalak Orçun. Bir maç 14 dakika.
Hayır!
Geliyorum oğlum seni öldürenleri.
Lan öleceğim. Öldüm ya.
Nasıl seri katil oluyorsun kanka? 6 kişi öldürmüşsün. Hayırdır? 13. Hadi. Gel Hakka'yı kardeşim. Ben seninle bir görüşeyim. Annenle babanla görüşeyim ben sizin. Var ya. Sizin annenizi babanızı da öldürürüm. Gelme. Şerefsiz attı beni. Oğlum 3 kişi bana dalın.
Az siktir. Lan çok güçlüler.
Erkek mi lan bu?
Çok güçlüler.
3 kişi dalıyorsunuz. Erkeklik mi lan?
Aynen ya. Hele hele. Erkekliğe bak. Erkeklik bitmiş lan. Gel hadi. Ne oldu kardeşim? Kime şekil şukul yapıyordun?
Kankama karışırsanız olacağı bu. Nasıl oldum ama kanka sen?
13 kişi öldürmüşüm. Daha ne yapayım? MVP değilsem yüzüme tükürün oğlum oyun.
Kanka ben MVP miydim?
MVP olamazsın sen. Oğlum 13 kişi mi öldürdün sen?
Ha, gel.
Benim gibi.
Ya adamın ya.
Ya kaçtı ya. Gel Lord'a dalak diyorum Orçun. Boşa ölme.
Koş Lord'a dalak gel. Bas orada.
Beni takip et kanka.
Lord'a geliyorum kanka ben.
Beni takip et.
Lord orada mı lan?
Burada burada.
Dur şimdi.
Gel.
Buraya geliyorum.
Gel oğlum. Arkanda Lord. Heh.
3, 2, 1.
Sen dal. Ben bekliyorum. Tamamdır.
Oğlum öleceğim lan, bu ne?
Daldım daldım. Ben daldım kanka. Yardım etsen ben ölüyorum.
Öldüm.
Yok ben kaçıyorum ya. Benim içimden geçti. O Allah yeniliyoruz. Alt kule yıkıldı. Koş koş alt kule.
Ne? Lan yeniliyoruz.
Oğlum en çok öldüren biziz ama yenilen biziz ya. Oğlum erkeklik bitmiş lan. 3'e kaç lan? 3'e kaç lan?
3'e 1, 3'e 1.
3.
Hatta 3'e 2, 2.
Aynen ya. Hele hele.
Şu anda 2'ye 2.
Gel lan. Gel. Vatan bitmiş.
Lan geliyorum lan.
Uuu. Vay. Şerefsiz. Kaçma.
Kanka burada adamlar da onu indirdim, haberin olsun.
Hop buraya kadar. 14 kişi direkt pat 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 gitti. Ben can doldurmak için değil enerji doldurmak için arkadaşlar bastım canı. Dur ya ölümsüzlüğü. Öncelik ver şöyle ölümsüzlüğü.
Oğlum neredesin lan?
Ya boşuna ulti attım ben. Allah belanı versin seni.
Burada. Lan!
Geliyorum lan, öleceksin iki kişiler.
Lan! Şerefsiz!
Nereye kaçıyorsun kanka? Gelin lan yiyorsa.
Ha?
Gelin karşılaşın. Karşılaşayım ben sizle. Sizin
Al şunu kanka.
pat! Ben ne yapıyorum Orçun?
Kanka kaç ölü?
Bir. Sen?
Kanka biz videoyu unuttuk ha.
Ben videoyu unutmadım.
Hayır anne.
Orçun'un annesi.
Tam 5 dakika sonra.
Koş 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 koş.
Kanka neredesin? Dur geliyorum yanında. Oy bizim orada birileri.
Öldürüyordum ben onu ya.
Kanka bizim üstte birisi geliyor. Üstte birisi dalıyor.
Üstte birisi mi dalıyor? Kimse dalmıyor kanka.
Yok anne, annem dalıyor. Tabii birisi dalıyor lan. Benim.
Aa evet. Oha adam beni öldürüyor. Ayı.
Aldım kanka.
Dur ben cam basayım. Lord'a toplanın diyeceğim ya. Lord'a gelin kankam.
Kanka ne dediğimi duydun mu?
Evet. Çalıya dikkat.
Çalı.
Evet. Çimen ya. Ne oluyor lan?
Yes. Öleceğim lan.
Geliyorum geliyorum.
Kanka öleceğim, canım çok az.
Ya ben seni korurum. Sen dert etme. Ya sen neden dalıyorsun adama ya?
Öldüm.
Şu adama dalma meselen var ya.
Kanka adama dalıyorum çünkü şey.
Canın azken dalma.
Adama dalmazsam ölürüm.
Bu kadar.
Kanka adama dalmazsam ölürüm. Onu düşünüyorum.
Ölür müsün?
Evet.
Oğlum zaten daldın mı ölüyorsun. Hem de ölmesi mi var?
Bir de doğacağım biraz. Kanka seri katil oldun ha.
Evet. Ben gidiyorum ya. Ben bitirdim oyunu. 16 kişi ne ya? Ve yendik. Arkadaşlar 21 dakikadır oynuyoruz bu oyunu.
Yendik mi?
Ve yendik.
Yendik mi? Hı.
Evet.
Victory.
Lan 21 dakikadır oynuyoruz.
Oh be, artık bana yapacağım.
21 dakika.
Artık bana çekebileceğim.
Hatta 22 dakika oluyor ve MVP'yim. Her zamanki gibi.
Bakayım. Ben neyim?
Sen 3 yo sonuncusun kanka sen. Ama sen sonuncu olmaman gerek.
Ne?
Telefonu kapat, bilgisayara geç.
İkinci olman gerek. Sen 8 kişi öldürmüşsün.
Benim işim var.
Anne
Adam 6 kişi.
Bak babana söylerim.
bilgisayarda
Bak yeter.
bu oyun yok.
Başka bir şey oyna. Benim telefonla işim var.
Ya başka da bir şey oynayamıyorum ki.
Eğer Haluk gelsin, ha şimdi söylemezsen bu gece kıyamet kopacak. Ben sana söylüyorum onu. Yeter.
Cidden çok fena olay yaşıyoruz. Arkadaşlar bir maç bir videodur arkadaşlar, biliyorsunuz. Zaten şarjım da 38 kaldı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Alo.